Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle gördüğünüz gibi gel Maviş. Muhabbet kuşu nasıl eğitilir sizlere hemen göstereceğim. Gördüğünüz gibi Maviş omzuma gelebiliyor. Parmağıma, parmağıma gelebiliyor. Şöyle avucuma alabiliyorum. İstediğim gibi sevebiliyorum. Bakın çok tatlı. Muhabbet kuşunuzu şu şekilde nasıl eğiteceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu anda serbest ama uçmuyor. Çünkü neden ben onu eğittim arkadaşlar. İlk öncelikle ne yapıyorsunuz? Şu anda yanımda kafes olmadığı için, kafes diğer odada olduğu için gösteremeyeceğim. Elinizi kafesin içine sokuyorsunuz. Ya da bunu yapmadan önce aşırı korkuyorsunuz. Elinizi kafesin yanına koyun. Sonra diğer elinizi de koyun. Öyle biraz bekleyin. Sonra kafesin kapağını açın. Kuş kendisi çıkmak isterse zaten direkt çıkar. Ama muhtemelen istemeyecektir yavru bir kuşsa. Kafesi elinizin, e, elinizin içine, kafesin içine elinizi sokun. Elinizi böyle bekletin. Sonra yavaş yavaş ona doğru yaklaştırın ama şu şekilde. Sonra yavaş yavaş karnına doğru yaklaştırın. Böyle parmağınıza bir süre sonra gelecektir. Sonra onu tekrardan demirlere bırakın. Demirlere bırakın kafesin içinde. Sonra tekrardan alın. Biraz dursun, dursun, dursun. otuz saniye, bir dakika dursun. Kendisi kaçarsa kaçsın. Kaçmazsa siz bırakın. Şu şekilde. Sonra tekrardan alın. Zaten kuş karnına giden bir eli gördüğünüz gibi hemen çıkacaktır. Sonra elinize çıkmaya iyice alıştığı zaman avucunuza alabiliyorsanız alabilirsiniz. Avucunuza alıştırmayı da yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi avucunuza alıştırdığınızda çok tatlı oluyorlar. Şöyle sevebiliyorsunuz. Bazen kucağınızda uyuyabilir kalabiliyor. Ama avucunuza eğer ki alışmıyorsa, parmağınıza alışıyorsa Ee, sadece parmağınızda durabilir. Sonra dışarı çıkartın. Dışarıda onu serbest bırakın. Mavi şu anda gitmez. Belki şöyle sandalyeye gider. Ama gördüğünüz gibi gitmiyor. Dışarı çıkardığınızda dışarıda parmağınızda dursun. Eğer ki durmuyor mu? Kaçtı, tekrardan alın. Kaçtı, tekrardan alın. Bir daha kaçtı, tekrardan alın. Bunu iki üç saat yapın arkadaşlar. Ne kadar elinizden geliyorsa, ne kadar çok alışıyorsa o kadar yapın. Sonrasında parmağınıza geldiğinde şu şekilde merdiven hareketini yapın. Bir süre sonra zaten kuş anlayacağı için o hareketi siz parmağını karnınıza koymadığınız zaman bile gelecektir. Bakın mesela Maviş, <laughs> bak kaçtı. Arada böyle masaya konabiliyor Maviş de. Bakın gördüğünüz gibi elini hiç değdirmiyorum. Bak değdirmiyorum, geldi. Çok fazla merdiven yaparsanız kaçar. Yavaş yavaş merdiven de yapabilirsiniz. Sonra omzunuza koyun. Maviş de daha omuza alışma aşamasında. Eğer ki omzunuza böyle yapıyorsa alışmıştır. Ama omzunuzdan direkt kaçıyorsa biraz daha alıştırmalı devam etmelisiniz. Omzunuzdan alın. Sonra böyle merdiven yapın. Tekrardan koyun. Bu şekilde devam edin. Sonrasında avuca alışsa avucunuza alın ve böyle sevin. Ve kuşları şimdi size sakinleştirme yöntemini söyleyeceğim. Kuş avucumuzda Buraya koyuyorsunuz. Tutuyorum. Kapatıyorsunuz burayı. Sakin. Bakın gördüğünüz gibi istese şu anda çıkar. Ama çıkmıyor. Neden? Çünkü artık alıştı. Size güveniyor. Böyle de yapabilirsiniz alttan ışık gelmesin diye ama bakın değdirmiyorum. Sadece elim şu şekilde koyuyorum. Bakın kaçmıyor. Sonra yavaş yavaş sevmeye başlayın. Şuradan sevin. Bakın şöyle sevin. Kuş burada ya. Yanağından, kafasından sevin. Sonra serbest bırakın. Bakın artık uçmuyor. Sonra parmağınıza geliyor. Artık kuşunuz size yavaş yavaş alışıyor. Uzaktan çağırmayı da yapabilirsiniz mesela. Maviş gel oğlum. Bakın değdirmiyorum. Sadece sandalyenin yanına elimi koydum. Mavişi şu anda hiçbir şekilde değmiyor. Gel oğlum. Gel oğlum. Oğlum gel. Sonra gelmezse dokunun. Bakın. Sadece dokununca geldi. Bir daha bırakın. Bir daha bırakın. Bir daha bırakın. Sonra biraz daha uzaktan deneyin. Elinizi sadece yakınlaştırın. Zaten kendisi gelecek. Bunu tekrarlayın. Bunu tekrarlayın. Bunu tekrarlayın. Omzunuzda sürekli durabilir. Eğer ki korkmazsanız veyahut da e, tiksinmezseniz şu şekilde kafanıza bile koyabilirsiniz arkadaşlar. Kuşlar çok sosyal canlılar. Bakın. Şu anda mesela uyuyacak Maviş yavru olduğu için. Bu arada Maviş bir buçuk aylık. Siz de yavru alırsanız çok rahat alıştırırsınız. Ben Maviş'i arkadaşlar dört günde alıştırdım. Tamı tamına dört günde. Parmağa gelmeyi ilk günden beri çözdü zaten. Avuca gelmeyi ikinci gün çözdü. dört günde tamamen çoğu şeye alışmıştı arkadaşlar. Hala diğer eğitimlere devam ediyorum. Mesela uzaktan çağırmayı çözmeye çalışıyor şu anda. Arada çağırdığım zaman geliyor, arada gelmiyor. Canı nasıl isterse. Omzuma biraz daha çok alışmasını istiyorum. Alışık ama daha çok alışmasını istiyorum. Sonra nokta atışını öğreteceğim arkadaşlar. Dönmeyi öğreteceğim. Yani böyle basit hareketleri de kuşunuza yavaş yavaş öğretebilirsiniz. Burada Maviş iki iki buçuk haftadır bizde arkadaşlar. Buna rağmen şu anda çok akıllı ve sakin bir kuş. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın.